Türkiye'nin o kadar video atıp da bir yerlere gelemeyen kanalına hoş geldiniz. İspanya'ya gideceğim ve şu anda evimdeyim. Bir arkadaşım beni kapımdan alacak, otogara bırakacak. Otogardan Ankara'ya gideceğim. Ankara'da pasaportumu alacağım. Pasaporttan sonra Kocaeli'ne gitmem gerekiyor üniversiteme. Üniversitemden de hibe sözleşmesini imzalayacağım. İşte birkaç arkadaşla buluşacağım. Sonrasında İstanbul'a akşam geçeceğim. Salı günü akşam. Çarşamba günü sabah da uçuşumuz var. Siz bu yolculuğu birkaç saniye içinde izleyebilirsiniz ama benim için koskoca 3 gün demek. Bu 3 gün boyunca bakalım neler olacak. Hadi geçelim. Yine dejavu yaşıyor gibiyim ya şu anda cidden. Coşkunlar dinleme tesisine geldik tekrardan. Abi hayatta unutamadığınız birkaç anı vardır ya, böyle hep unutmak istersiniz ama unutamazsınız. Biraz <laughs> önce öyle bir anı yaşadım, çok saçmaydı. Bir anlatayım hemen. Muavin poşetleri atıyordu, çok poşetlerini falan. Üst tarafımda da benim poşet vardı. Benim üst tarafımdan da kutu almış. Ben uyku semesi poşet aldı zannettim. Benim aynı rengimde falan. Affedersiniz falan, o benim poşetim falan. Bana bir gösterdi. Alın dedi poşetinizi. Meğersem kutu almış. <laughs> Kutuyu bana gösterir. Tamam al dedi. Senin olsun kutu dedi. Vallahi çok saçmaydı ya. Unutamayacağım bu anıyı. Arkadaşlar sonunda varabildim ama bayağı yorucu bir ya. Çok fazla uyuyamadım. 2 saat falan uyuyabildim ancak. Ama sonunda açtı deyiz. Konsolosluğa baktım kapalıymış, 9.30'da falan açılacakmış. Kapıda öyle yazıyordu, içeri bakmadım ama. Şimdi biraz oturacağım bir yerde, bir park var aşağıda, Seymenler Parkı diye. Bu Seymenler Parkı tam bir baş belası ya. Her seferinde buraya geliyorum, bir dejavu yaşıyorum. Ya bir de çantayla da gidilmiyor ki arkadaş. Allah'tan dört tekerli de bir yere kadar gidebiliyor ya. İspanya konsolosluğuna geldik, bekliyoruz bakalım ya. Abi adamlar hiç nazik kibar değil ya, Allah billah. Pasaportumu aldım arkadaşlar, şöyle göstereyim. Ankara'yla Maltepe'den ineceğim. Maltepe'den de hızlı trene geçeceğim. Ay, hızlı trenlere İzmit'e geçmeyi planlıyorum. Hadi bakalım.
Bavulu şuraya koyduk şöyle. Yerimiz de şurası. Belki hızlı trenin tuvaletini merak eden arkadaşlar vardı. Hemen şöyle kısaca bir tuvalet turu yapalım <laughs> diyeceğim de. Çok saçma. Şurada ufacık bir lavabosu var. Buraya bir klozet koymuşlar. Peçetelik tuvalet kağıdı. Burada da havluluk var. Elimizi öyle silebileceğimiz. Burası da çöp atıyorlar. Yani tuvaletin nesini göstereyim yani. İzmit'e gelebildik. Şu anda tren garına indim. Hızlı tren garına. Buradan arkadaşın evine geleceğim. Eşyalarımı bırakacağım. Yetişebilirsem da gideceğim. Yetişemezsem artık yarına kalacak. Osman Şeh'in evine geldim. Bu Şubat ayında geldiğim bir arkadaş vardı hatırlıyorsanız. Siyahi Afrika'da. Anahtarı bana bıraktı kapıya. Gir içeri dedi. O da ev arkadaşı varmış. Onunla <laughs> karşılaştık. Onu da tanıyorum ama o kadar samimi değiliz. Ne garip bir duyguydu. Beni Afgan bir arkadaşım karşılamaya geldi sağ olsun. Bavulumu içeri kadar soktum. Şu anda ona misafir olacağız herhalde, bakalım. Sağ olsun Mustafa hocam hiç emekten esirgemedi, böyle hemen tatlı şey falan getirmiş, çekirdek çay. Normalde onlarda siyah çay içilmiyormuş ama bana has senin için getirdim dedi, bakalım ya. Adam misafirperver ya. Şehu'nun evine hoş geldiniz. Osman Şehu. Ya eşyalarımı falan şuraya bıraktım, şu köşeye. İşte koltuklar falan var. Ben şu anda bir arkadaşım var. Onun yanına gideceğim Bahtişen diye. Oh, bayağıdır ki birbirimizi göremeyiz muhtemelen. Kocaeli'de bana sağ olsun yardımcı oldu. İşte Koreliler sayesinde onunla tanıştım. <laughs> Güzel bir anıydı benim için. Gidip onunla buluşacağız. Bakalım neler yapacağız, görelim. Bahtişen bize şu anda bir yemek ısmarladı. Kesesine bereket diyoruz.
Zaten ileride İspanya'dayken canı Türk yemekleri ister büyük ihtimal.
<laughs>
Biz yeriz. <laughs>
Bizi ben yiyemeyeceğim diye ısmarladı ya. Teşekkür ederim buradan canı gönülden.
Rica ederim. Her zaman.
Tramvaya bineceğiz. Parka gideceğiz. Buranın meşhur parklarından birisi. Bakalım. Hadi bakalım, yap bakalım Bahtişen. Bak yumruk yumruk. Kafa atma. Girip kafa atma sonra. Tamam, sakin ol, gözlüklerini falan bir şeyini parçalama. Demin 2600 vurmuşlardı. Güzel oldu.
Şey, merhaba merhaba yapacağım yaklaşık.
Arkadaşlar şu anda güneş saati buldum. Cidden Kocaeli'de ben bunu gördüğüm zaman güneş saati zannetmemiştim. Şurada ayların başı yazıyor işte 1 Şubat, 1 Mart. Burada da saatleri var. 17, 16, 18 diye. Cidden şaşırmıştım ya.
Günaydın arkadaşlar. Oy. Saat şu anda 8.30'u biraz geçiyor. 8.40 falan. Osman Şahı gitti. Vedalaştık onunla da. Ya üzüldüm cidden. Uzun bir süre görüşemeyeceğim. Hakkını helal et kanka. Vallahi yedik içtik, senin yerinde de yattık öyle evinde. Şu anda bir kahvaltı yapalım. Yurdumuza bir uğrayalım. Yurtta kayıt sildirme isteği talep etmiştim ama Genciz Biz uygulamasından. Şimdi ne olur ne olmaz bir yurduma gideyim. Bakalım bu kayıt işlemi silme işlemi ne zaman yapılacakmış. Onu bir öğreneyim. Sonra üniversiteye geçeriz. Hadi gidelim.
Evet, kahvaltımızı yaptık. Şu anda yoldayız. Yurduma gideceğim. Yurdumdan işte kayıt sildirme işlemlerini yapmaya çalışacağım. Normalde uygulamadan falan yapılıyor ama yaptım. Emin olamadım. Gideyim bir daha bir sorayım acaba neden olmamış, nasıl yapılması gerekiyor falan diye. Bilgim olursa sizi de haberlendirmeye, bilgilendirmeye çalışacağım o zaman. Hadi yolda görüşürüz ya da orada görüşürüz. Fuat Cebesoy yurdun yanına bir ortaokul yapmışlar. Kale okulları diye. Ortaokulmuş. <laughs> Güzel yurdumuzun manzarası artık gitti ya. Yazık bu tarafa bakanlara cidden. Yurda gittim, memurlara sordum. Dedim ki ben kaydımı sildirdim, yurdun kaydına. Sildirmiş miyim dedim. Genciz Biz uygulamasından yurt kayıt işlemlerinden yurt kayıt silme işlemleri var. Ona tıkladıktan sonra işte sizden IBAN istiyor. IBAN'la beraber telefon numarası, mail falan istiyor. Onları veriyorsunuz. 45 gün içinde de paranız geri yatıyormuş, depozitonuz. Bilginiz olsun. Eğer böyle bir işlem yapacak olan varsa yurt kayıt silme işlemini yaptıktan sonra 45 gün sonra para yatıyormuş. Bilginize. Evet arkadaşlar, üniversiteye geldik. Şu anda B kapısının önündeyim. <laughs> Bir an unuttum nerede olduğumu. B kapısının önündeyim. Köprü hala duruyor. Duyurulur. Şurası da tam şurada taraf B kapısı yazıyor. Ya buralar bayağı değişmiş. Ben şaşırdım ya. Böyle miydi önceden arkadaş? Neyse size göstereyim. Bakalım sizi durakta indiğiniz zaman neler karşılayacak, onları görün.
Yeni gelecek arkadaşlar için şunu söyleyeyim. Gazi Süleyman Paşa Yurdu burada. Üniversitenin B girişi şurası. Şu yokuş bayağı dik bir yokuş. Çıkanlar nefes nefese kalıyor genelde. Buraya da galiba yeniden bir inşaat yapıyorlar. Aşağıya yeniden yapmışlar. Ben geçen sene geldiğim zaman bunlar yoktu. Geçen dönem hatta. Bayağı değişmiş üniversite ya. Şaşırdım şu anda. Burası da B kapısı. A kapısı da var. A kapısına da gitmeyi planlıyorum dönüşe. Burada bir kent kart yükleme noktası var. Şu gördüğünüz otobüsün durduğu yerde durak. Buradan kent kart yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. B kapısının karşısında hemen. Korbis var ama işte daha kullanma fırsatımız olmadı buradaki korbisleri. Yakında açılabilir. Bu gördüğünüz alan otopark alanı ama böyle konserler falan olacağı zaman burada toplanıyorlar arkadaşlar. Burada konser falan veriliyor yani. Şu karşı taraf yemekhane. Şu taraf sağlık mediko diye bir yer var orası. Onun arka tarafı da öğrenci işleri. Bu taraflar Fen Edebiyat Fakültesi, Hukuk Fakültesi falan diye geçiyor. Üniversitenin kampüsü bu şekilde, biraz daha bayır falan çıkmanız gerekecek, haberiniz olsun. Kanenin girişinde İş Bankası ve Ziraat Bankası bulunuyor. Burası yemekhane yolu diye geçiyor. Sol tarafta bir adet şok var. Başka da market yok zaten kampüs içinde. Taraf yemekhane ve uluslararası ilişkiler, üst taraf uluslararası ilişkiler. Karşı taraf öğrenci işleri. Vay be dedim şu anda. 200'ün geçtiği yerdeyiz. Oradan Pendik'e gideceğim. Arkadaş beni alacak işte, beraber gideceğiz arkadaş. Yaklaşık 2 saatlik bir yolumuz kaldı. Siz tabi saniyeleri izleyin, ben o kadar yol çekeyim ya, ne güzel. Sonunda Pendik istasyonuna gelebildik. Açay oynamaz dedik ve dışarı çıktık, yemek yiyeceğiz. İzzetullah bir şey diyeceğim mi kanka?
Selamlar herkese buradan. Ya şu çocuğu biraz takip edin ya, bu nasıl artsın. Ama takip etmeyi unutmayın. Beğenin, takip edin.
Haklı. Bak haklı yani o.
Güzel faydalı videolar izlersiniz.
Evet, yemeğimizi yedik, eve geldik. Bu form falan doldurma işi vardı. İspanya'nın istediği spth diye bir form var. Onu doldurmamız gerekiyordu. Onu doldurduk İzzetullah'la beraber. Ama <laughs> sıkıntılı bir durumdu. Cidden bir an dolduramayacağız falan zannettik. Şu anda yatmaya çalışıyoruz. Sabah 5'te kalkmayı planlıyoruz. 6.30 gibi falan kahvaltı yaparız. 7-7.30 gibi de havalanda olmamız gerekiyor. Hadi iyi geceler, sabah görüşmek üzere. Günaydın ki. Saat kaç kanka?
<laughs> 5 mi? 4, 6 herhalde.
Saat 6.
Ama ben 5'te kalktım lan.
Adam 5'te kalktı. Kahvaltı hazırlayacağım dedi.
5'ten.
Kendisini hazırlamış ondan sonra.
<laughs> Bak çay koydum ama demlikte çay var.
<laughs> Hadi gidelim dedi. Hadi gidelim diyor ondan sonra ya. Aç açına gidiyoruz ya. Neyse artık. Gidip yolda bir şeyler alacağız artık, ne yapalım.
Yoldan bir şeyler alırız. Atıştırırız.
<laughs> Bavullarla falan gideceğiz ya.
Ya benim koskoca bavulum var.
Daha kötü.
Ama bunun
Evet, havaalanına geldik şu anda. Girişteyiz. Bagajı tattırmak, ondan sonra pasaport taratmak çok zormuş ya. Hadi bakalım tattır karşı.
15 kilo bu ne?
15 kilo hadi bakalım götür. Bagaj etiketi yazdır kanki. Hadi gidelim. Sonunda bizim de şeyimiz var. Hadi bakalım uçağa binip gidiyoruz şu anda.